Balık severler, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir güzel videoyla yine karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Peki bu videoda ne var dostlar? İlk önce onu aktarayım size. Gördük ki Türkiye'de belki ilk ve tek Furuno hakkında detaylı bilgiyi veren kanal bizleriz. Ve bayağı bir rağbet gördü sizler tarafından. Teşekkür ediyoruz. Birçok paylaşım sitesinde de paylaşan arkadaşları takip ettik. Kendilerine de bizleri dürüst ve samimi buldukları için teşekkür ederiz. Dostlar, bu videolar bayağı bir izlenim aldı ve enteresandır. Beğenme oranları oldukça yüksek. Biz Furuno ile herhangi bir şekilde iletişime geçmedik. Furuno'dan hiçbir karımız yok. Furuno bizi aramadı. Aramalarını isterdik. Niye? Daha fazla detay alabilmek için. Ama elimizden geldiğince size menü tanıtımından tutun ayarlara kadar aktarmaya çalıştık biliyorsunuz. Ayrıca tablete nasıl bağlanır, telefona nasıl bağlanır onu da aktardık. Şimdi ne yapacağız? Bu videoları izleyip de onlarca yorumcumuz, abonemiz gördük ki Furuno 1871 veya 1971 satın almışlar. Bu durumda ne yaptık biz onlara? Borçlandık. Peki bu borcumuzu nasıl ödeyeceğiz dostlar? Onu da size aktarayım. Çevremize bakıyorum, yorumculara bakıyorum. Instagram'dan bizle irtibata girenlerle görüşüyorum. Furuno'yu bizim videoları izliyorlar, ne yapıyorlar? Alıyorlar veya bizim videoları izlemişler ve almışlar. Biz de bir şartla dostlar, hani bazen diyorsunuz ya aşağıya Allah razı olsun, hakkını helal et diyorsunuz ya. Bir şartla hakkımızı helal edeceğiz. Balık sınırlarına, boyutlarına uymanız kaydıyla hakkımız helal olsun. Şimdi size bir sürprizimiz var. Hani dışarıdan satın alıyorsunuz ya, micro SD'ye ne yapıyorlar? Ayarları aktarıyorlar. Sonra sizin Furuno'yu aktarıyorlar ya. O ayarları detayına kadar sizlerle paylaşacağız. Bilmeyen kalmasın. Bizim sayemizde Furuno sahibi olan arkadaşlar da bu ayarları ne yapsınlar dostlar? Öğrensinler istedik. Üstünde oynayabilirsiniz. Altında oynayabilirsiniz. Karar size kalmış. Geleneksel ayna için. Bakın aktarıyorum. 1 kilowatt ayna aldık. Gömdüreceğiz tekneye nasip olursa. Onun üzerinde de göstereceğiz. Bunlar geleneksel ayna için ayarlar. Amerika'dan tutun birçok sitede de araştırma yaptık. Kendi bilgilerimizin üstüne yine ne yaptık? Bilgi koyduk ve gördük ki zaten hali hazırda satın aldığınız ayarlar bunlardan ibaret. Sizlerle paylaşalım dedik. Hadi şimdi izlemeye devam.
Görmüş olduğunuz gibi karşımızda bir Furuno ekranı var. Resim resim anlatacağım. Videonun sonuna da ayarları bir video çektik sessizce. Size o şekilde aktaracağım. Dostlar, tekrarlayalım. Girişte tekrarladık. Chirp ayna için değil, geleneksel ayna için uygulayabileceğiniz sistem. Chirp'te birazdan ince ayarlara gireceğiz. Çok yukarı alırsanız noise yapıyor. Ekranda ne yapıyor? Kirlilik yapıyor. Bilginiz olsun. Bekletmeyelim. Heyecanlanan olmuştur. Ben de heyecanla aktaracağım size. Fish Finder'ı açtınız. Değil mi? Balık bulucumuzu. Nereye giriyoruz dostlar? Bakın Settings, ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. İlerleyelim. Çıkan menüde genel ayarlar burada. Bunların hepsini aktardık sizlere. Fish Finder'a ne yapıyorsunuz dostlar? Bu Fish Finder'a basıyorsunuz. Bastığınız zaman sol menü açılıyor. Bilenler bilir. Biz amatörce ne yapıyoruz? Bilmeyen kardeşlerimize aktarıyoruz. Bakın burada bir renk şeması var. Ondan başlayalım. Arzu eden white kullanabilir. Beyaz. Bu gündüz için, alttaki ise night, gece kullanımı için. Saati biliyorsunuz GPS'ten ne yapıyor? Ayarlıyor. Ona göre gündüz geceyi kendisi biliyor. Biz beyazı neyle sevdik? Furuno'yla sevdik. Fakat beyaz hakkında bilgi vereyim. Kalamar avlayan, küçük balık avlayanlar beyazdan bir nebze uzak durabilir. Niye? Küçük balıkların ekoları sizlere açık maviyle geliyor, açık sarıyla geliyor. Beyazda ne yapabiliyorsunuz? Tam ayırt edebiliyor musunuz? O yüzden ne yaparsınız? Dark blue, koyu lacivertte işlem tesis ettirebilirsiniz. Yani ekranınızı koyu laciverte alabilirsiniz. Buradan renk şemasını aktardık. Hadi gelelim ince ayrıntılara yavaş yavaş geçelim. Çok önemli bir husus. Bir dakikayı da açalım. Display. Display'in Türkçe anlamı görüntü, ekran. Peki neye işe yarıyor? Bakın burada ekran hızları var. Balık bulucunun aynası aşağıdan frekans gönderip alırken, ki geleneksel aynada düşük frekans, daha az frekans, chirp'te ise daha fazla frekansı alıyor. Geleneksel ayna için devam edelim. Ekranı ne yapıyor? Aynadan aldığını Furuno'ya gönderiyor. Furuno'nun işlemcileri sayesinde bizim karşımıza aşağıdaki cisimleri ne yapıyor? Aktarıyor. Peki bu display nedir? Bu ekran hızı nedir? Aşağıda gördüğünüz görüntülerin ekranda yayınlanma hızıdır. Bakın 1/1. En baba değer budur. Fakat ben hızlı bir tekneye sahibim, trolling yapacağım, tarama yapacağım derseniz bu birebir görüntüyü 2 katına çıkartabilirsiniz. Bakın burada ve 4 katına çıkartabilirsiniz.
Çıkarttıkça performans gider mi? Performans etkiler. En sağlam görüntü ayarı 1'e 1'dir. Tekrarlayalım. Yavaş taramalarda meranız yok. Mera arıyorsunuz. İki katına çıkartabilirsiniz. Tekne çok hızlı. Hızlı bir aramayı tavsiye etmeyiz ama 4-1'e çıkartabilirsiniz. Ama standardı 1'dir dostlar. 1'e 1. Umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Ve evet, yaklaşıyoruz. Initial Setup, yani ayna ayarı. Geldik aynanın ayarına. Yani nedir dostlar? Olayın koptuğu yer buradadır. Burayı dikkatlice dinleyelim. En üstte Split Range var. Split Range'i açıyoruz. Açıkta duruyor. Bakın burada aynamızın gücü var. High en yüksek, low en düşük. Ayna seçimini aşağıdan yaptıktan sonra bunu high'a alın dostlar. En yüksek gücü alın ki aynanın gücü, performansı en üstte olsun. Devam edelim. Bakın şu listeyi tekrar göstereyim size ki yenileyeceğim. Bakın burada aynanın rate'i var. Auto yapmayın. Manuel'e alın ve rate'i en yüksek değer olan 20'ye alın. Geleneksel aynalar için. Bakın. Aynayı seçtik. Gücünü high yaptık. En yükseğe getirdik. Ondan sonra ne yaptık? Bakın rate'ini auto'ya değil manuel aldınız. Ardından da rate'i en güçlü kısma, yani en güçlü rakama 20'ye çıkarttık dostlar. Bu bölüm 20 olacak. Şöyle yine gösterelim. High en yüksekte ayna gücümüz. Ayna seçimi buradan yapılıyordu. Onu da dipnot olarak düşeyim. Buradan ayna seçimine bastığınız zaman bakın liste çıkıyor sağda bir menü. Buradan da bizimki B45, şu an kullanmış olduğumuz bronz B45 seçimini yapıyorum. Ne yapıyorum? Aynamı seçmiş oluyorum. B45 için de ufak bir not düşeceğim. Sallama, yani sarkıtma sistemiyle yapmayın. Performans sarkıtmada maalesef %10, %20 düşüyor diyebiliriz. Yakında dediğim gibi nasipse B45'i ve almış olduğumuz 1 kW çöp aynayı gömdüreceğiz. Yine performansları sizlerle paylaşacağız ama zaman alabilir. Devam edelim. Evet, geldik en önemli hususa. Bakın, en ince ayar. Offset. Aynamızın ekosunu arttıran, eko gücünü arttıran ayarlar dostlar. Bakın, İşin sırrı burada. 35. Low frekans neydi? Düşük frekans. 35. Artı 35, bakın yalnız hepsi. High frekans yani yüksek frekanstaki echo offset ayarlarım 35'e 35. Avrupa'da okuduk, Amerika'da okuduk, ne yapıyorlar? 40 yapıyorlar. Peki diğer detay, bakın echo offsetleri artı 35 yaptığınız zaman low yani düşük frekans bottom level'ı ne yapacaksınız dostlar? Eksi 30 veya eksi 35. Yine yüksek frekansın bottom level'ını da ne yapacaksınız? Eksi 30 ya da ne yapacaksınız? Eksi 35. Amerika'da kullanan dostları gördük. Yazılarını okuduk. Üstler 40, LF ve HF echo offsetleri, altlar ise eksi 20 olarak kullanıyorlar. Dostlar, derinlik arttıkça bakın yüzü geçtik. Offsetleri daha yükseğe alıp yine aynı oranda veya 5 oynayarak 5 derece artı 50 yapıp ne yapabilirsiniz? Eksi 55, eksi 50, eksi 45 bottom dip levellerini ne yapacaksınız? LF'de ve HF'de eksiye alacaksınız. Oranı sağlamak durumundayız. Ha, ben daha değişik bir şey arıyorum deyip de bu değerleri oynamak sizin elinizde. Ayarlamak sizin elinizde. Ama bunlar bizim aynamıza güç katıyor. Bilginiz olsun. Sığ suda artı 20 artı 20, burayı eksi 20 eksi 20 veya Amerika'daki yurt dışındaki kullananların birçoğu artı 40 artı 40 eksi 20 eksi 20 yapabilirsiniz. Derinlik arttıkça ise yukarı çekip yine aynı oranda ne yapabilirsiniz dostlar? Bottom'ları ister low frekans olsun ister high frekans olsun eksiye alabilirsiniz. İşte beklediğiniz an bu, işin sırrı da %60'ı burada yatıyor dostlar. Tabi bitti mi? Bitmedi. Buradaki ayarlarla ne yapacağız? Twiggy ve gain ayarlarımızı da oynayacağız. Furuno zordur dostlar ama güzel oynarsak güzel yanıtlar da güzel performanslar da alabilirsiniz. İzlemeye devam. Yakından yine veriyoruz değerleri. Bunlar bizim kullandığımız değerler. Tekrar ediyorum ki akılda kalsın. Sığ suya indiğim zaman indiririm. Derin suya gittiğim zaman çıkartırım. Fakat gördüğünüz gibi doğru orantı değil. Artı, eksi, ters orantıda. Umarım anlaşılmıştır. Yorumlar kısmına soru bırakabilirsiniz. İlerleyelim. Burada da bir açıklama verdik size. Görmüş olduğunuz gibi. İlerleyelim. Smoothing. Önemli bir detay.
Açık tuttuğunuz zaman yumuşatma sağlıyor ekran görüntüsüne. Yuvarlak cisimler oval ve yumuşatılmış şekilde gözüküyor. Ne diyeyim size, flu gibi çıkıyor. Mesela bir grup balık gördünüz, değil mi dostlar? Flu gözüküyor. Kapattığınız zaman daha keskin, düz çizgiler alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Kapatıp kapatmamak size kalmış. Biz kapatıp da kullanıyoruz. Niye? Çünkü yumuşamış, yumuşatılmış görüntüler arasında biz bazı balıkları seçmek istiyoruz. Kapattığımız zaman daha keskin, daha düz çizgiler alıyoruz ki zaten birçok ekran görüntüsünde görmüşsünüzdür. Daha çok çöpte daha keskin ayarlar çıkıyor. Daha keskin görüntüler çıkıyor. Ama gelenekselde de smoothing'i kapatıp bu düz ve keskin çizgileri almak mümkün. Burası small olarak alıyoruz. Bilginiz olsun. Çok büyük detay değil. Tekrarlıyorum. Smoothing'i açıp kapatmak sizin elinizdeki, ileride anlatacağım. Başka bir özellik daha var. Onu da açıp kapatmak sizin elinizde. Buraya geldik zaten. Şunu yine açalım. Devam edelim anlatmaya. Alt menü açtık. Fish Finder'dayız. Balık bulucu ekranındayız. Dostlar, 90-100 metreyi geçtiniz. Performans alamıyorsanız bottom discrim'i kapatın. Performansı engeller. Zaten geleneksel aynada 90-100 metreden sonra, tam 90 demeyeyim ama 100 metreden sonra bottom discrim iş yapmaz. Peki başka ne iş yapmaz? Akufish yapmaz. Rizboot yapar mı? Hayır, yapmaz. Kullanma kılavuzunda da ne diyor? 100 metreden sonra bu 3 değerli özelliği ne yaparsınız? Aktif edemezsiniz. Peki bottom discrim 60 metredeyim, 70 metredeyim. Dipte balık avlanmak istiyorsanız bottom discrim'i kapatın. Dip yapısı hepimiz için önemli biliyorum. Kayalık mı değil mi biliyorsunuz. Balçıkta yaşayan, kayalıkta yaşayan ve kumda yaşayan balıklar ayrı cinsler olabiliyor. Fakat özellikle dip balığı için diyorum bakın. Kuzu için demiyorum. Kırmızılar için diyorum. Bottom discrim'i kapatmanız dahilinde performans bir tık daha artacaktır. %100'lük değil bakın, %10'luk, %5'lik, %10'luk. Akufish. Furuno'yu özel kılan özellik. Nedir Akufish? Bilmeyenlere aktaralım. Balık boyutunu bize veren özellik. Kapatın. Rizboot. İlhan İnci geldi aklıma. Kendisine buradan sevgiler, saygılar. Hakikaten kıymetli bir insan. Rizboot için ne demişti? Bir nevi görüntüyü HD almak için Enhance, yani standart değil, Enhance moduna geçirin demişti. Çok doğru, çok güzel. Ama dediğim gibi Derinleştikçe avlanacağımız mera standartı almakta fayda var. Benim bildiğim, hatırladığım 100 metreden sonra Rizbut da ne yapıyor? Aktif olmuyor. Devam edelim. Burada minik ne yaptık? Notlar düştük ama önemli notlar. Bakın ana menü ayarları. Ana menüdeyiz. Yani balık bulucu görüntüsündeyiz. Low frekans ve high frekans için ayarlar dedik. LF'de daha düşük gain yapın. Siz low olduğuna, düşük olduğuna bakmayın dostlar. 300'ü, 350 metreyi gösteren LF'dir. Bakın 600 watt bir geleneksel aynada HF'de 100 metre, 120 metreden sonra zorlanırsınız. Tabii ki denizin durumu da çok önemli. Tortu, tuz, anlatabildim mi? Kirlilik. Ama LF'yi açmazsanız 120'den sonra ne yapacak bu? Yavaş yavaş görüntüyü kaybedecektir. Asıl derinliği veren de low frekanstır. Gain daha düşük kullanın solda. High frekansta ise gain'i daha yüksek ne yaparsınız dostlar? Kullanabilirsiniz. Tekrar ekleme yapalım. Low frekans geniş açıyla tarar. High frekans ise dar açıyla tarar. Devam edelim. Sizi de sıkmayalım. Bakın. Geldik önemli ayrıntılardan, ayarlardan birisine. Low frekans ve high frekansa bölünmüş bir ekran. Çarkları hatırlıyorsunuz. Şu an cruise modunda onları geçelim. Manuel modda yapacağız. Bu ayarlara basın. Bu çarklar settings anlamına geliyor. Ayar olayına geliyor. HF ve LF için ayrı ayrı yapabilirsiniz. İlerleyelim. Çarka bastığımız zaman solda açılan menü. Gain mod diyor. Bakın manuel alın dostlar. Manuel aldığınız zaman ne yaparsınız? Burada elle ayar yapma imkanınız olur. Autofish'te ne yapar dostlar? Zayıf ekoları bile gösterir. Auto Cruise'da da trolling modudur. Daha hızlı geçişler yapar ama zayıf ekoları da ne yapar? Bir nebze siler. Biz neyle kullanacağız? Manuelde. Önceki yapmış olduğumuz ayarları yaptığınız vakit manuelde kullanacağız. Gain ayarı bu ne yapıyor? Bir nebze aynamızın vermiş olduğu gücü ekrana daha derin, daha güzel aktarıyor. Devam edelim. Bakın manueli seçtim. Gain neyde benim? Şu an 77'de ama kaçtayım? 150-200 metre arasındayım. Yükseltiyorum. Gain'le beraber Twiggy'yi doğru orantı yükseltin. Devam edelim. High frekanstayım. Başka bir moda geçtik. Gain 44'te. 60 metredeyim. Yeter mi? Yeter. Range'im kaçta Twiggy'm? 3'te. Değil mi dostlar? Doğru orantı. Yükseldikçe bunu da bir tık ne yapacağız? 8'e kadar çıkar. Buradan 20 birim çıkarttınız. Buradan bir birim çıkartabilirsiniz. Eksiltebilirsiniz de ama ekranda ne yapacaktır? Dostlar, kirlenme yapacaktır. Peki Auto Range ne işe yarar?
Otomatik taradığınız alanın derinliğini verir size. Tamam, derinliği alıyoruz. Tabii ki 60 metredeyim. Auto range'i aldığım zaman dipteki aralığı 0'dan 60'a kadar tarar. 80'e geçtiğim zaman otomatiktedir. Ayar yapmama gerek kalmaz. 0 ile 80 arasını ne yapar? Tarar ve ekrana verir. Manuel almak mümkün mü? Mümkün. Ne için alabilirsiniz? Arkadaş benim meram var. Tamam. 60 metrede. Eyvallah. Auto range'i off yaparsınız. 70 metreye alırsınız. Manuel buradan iki parmakla. Sadece 0 ile 60 arasında otomatiğe almadan tarama yaptırabilirsiniz. Geldik transmission'a. Açık oluyor. Kapatırsanız ne olur dostlar? Zaten ekrandan hiçbir şekilde görüntü alamazsınız. Görüntü alamazsanızdan kastım ekran durur. Sensitivity, hassasiyet. Hadi gelin ilerleyelim. Bakın sensitivity'yi açtığınız zaman clutter range normalde nedir dostlar? Clutter range. Daha önce bahsetmiştik. Denizdeki tortu, değil mi? Deniz kirliliği. Değil mi? Tuz oranı. Antalya'da yüksek bir tuz oranı vardır, unutmayın. Tuz oranı balık bulucular için oldukça önemli bir faktördür. Ki tatlı suda avlananlar var. Tatlı suda bu iş 10 numara olur. Clutter range'i ne zaman açacağız? Baktık denizde kirlilik var. Clutter range'i %10, %20. Fazlaya lütfen çıkmayın. Çoğalttıkça zayıf ekoları, yani kalamar avlanacak insanlar, değil mi kardeşlerimiz? Dip balığı, ufak balıklar içinde ne yapacaktır? Yükselttikçe o zayıf ekoları, yani küçük balıkları da ekrandan silecektir. Gelelim bu bölüme. Bu da önemli bir bölüm. Normalde teknemizde bulunan elektrik, elektronik aletlerin ve motorun vermiş olduğu neyi siler? Dostlar, kirliliği siler. Ayna motora çok yakın. Ne yapabiliriz? Low veya ortada çalıştırabiliriz. Kapatmak isteyen kapatabilir. Yine bir nebze ne yapar? Zayıf ekoları, küçük balıkları siler. High'da ne zaman kullanırsınız? Yüksek hızda kullanabilirsiniz. Motorunuzdan gelecek olan titreşimler olsun, akımlar olsun, akünüzle bağlantılı değilse veya yanınıza 600 watt bir aynanız var, 1 kilowatt bir çörp yaklaştıysa bunları ne yaparsınız? Yükseltirsiniz. Akımlar düşükse de ne yaparsınız? Düşürürsünüz. Geçelim diğer önemli konuya. Erase weak echo. Ne demek? Zayıf ekoları sil demek. Dip balığı için, küçük balık için, kalamar için kullananlar dostlar, bunu ne yapalım? Sıfırda bırakalım. Bakın ekranda çok kirlilik yoksa.
Erase weak echo, tekrarlayalım, zayıf ekoları siler. Ama zayıf eko derken aklınıza hep tortu, kirlilik gelmesin, deniz akıntısı gelmesin. Zayıf eko aynı zamanda küçük balık manasına da gelir. Arzu eden sıfırda da kullanabilir. Ben büyük balık çalışıyorum, büyük balık istiyorum diyenler de yükseltebilir. Bakın önemli bir detaydır. Bu detayı almak isteyen alsın. Devam edelim. White marker, White edge, bunlar bende kapalı. Burada biz ne yaptık? Tanıtım yaptık. Bilginiz olsun. Beyaz çizgi yapıyor dibe. Bakın amaç nedir burada? Dip balığıyla dibi ayırmaktır. Bence başarılı mı? Bence çok başarılı bir uygulama değil. Bildiğiniz şu dibe beyaz bir çizgi veriyor. Şu şekilde bir kontur veriyor. Ve bunun kalınlığını da ne yapıyorsunuz? Ayarlayabiliyorsunuz. Onu da size aktaralım. Evet dostlar, sona doğru geliyoruz. Umarım faydalı oluyordur. Son kez gösterelim. Bottom discrim kapalı. Performans bir tık daha ufak da olsa yukarıda. Akufiş kapalı. Bir tık daha yukarıda. Ha, kapatmak zorunda mısınız? Asla. İsterseniz kapatmayın. Keyif sizlerin. Ama dostlar bu ayarları deneyin. Çünkü bu ayarlar piyasada dolaşıyor. Bilginiz olsun. Evet. Sona geldik. Şimdi gelin sizlerle ne diyelim? Bir video paylaşalım. Orada biraz bu gürültü olayı, motordan gelen, elektrik, elektronikten gelen gürültü olayları bizde high'da, en yüksekte. Dediğim gibi unutmayın. Siz bu tanıtımı biraz kaileye alın. Biz çünkü ne yapıyoruz? Teknede birçok şeyi deniyoruz. Ama olsun, tekneden de bir görüntü aktardık sizlere ki kafanızda bir şeyler oluşsun diye. Bu ayarları lütfen balık kurallarına, balık sınırlarına uyarak uygulayın dostlar. Geleceğimiz için, çocuklarımız için, değil mi dostlar? Lütfen balıkları katletmeyelim. Sizleri seviyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Son videoyu da izleyin. Ondan sonra da ne yapalım? Sizlerle vedalaşalım. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler.